Niye gözüme bakmadınız? Kadeh kaldırıyorsanız eğer, kadehi kaldırdığınız kişinin gözlerine bakarak içmeniz lazım. Yoksa beş yıl lanetlenirsiniz.
Biz ona on yıl diyelim mi? Yani yeterince lanetliyim zaten. Ama tespitleriniz seçimlerinizden daha doğru.
Niye kötü bir seçim olduğunuzu düşünüyorsunuz ki? O kadar mı katlanılmazsınız?
Bilmem. Karıma sormak lazım. Bence bu aralar öyle olduğumu düşünüyor.
Peki o zaman şöyle yapalım. Her doğru tespitte karşılıklı şat atıyoruz. Var mısınız? Biraz sıyrılalım mı bu melankoliden?
Tek yudum içmeden odanıza dönersiniz söyleyeyim. Çünkü ben bu aralar hiç doğru tespit yapamıyorum.
Var mısınız yok musunuz? Siz onu söyleyin.